Ben Büşra Elvanoğlu, Ajanda ile günün önemli gelişmelerini aktarıyorum. Sosyal medya gündeminin son günlerde en çok ses getiren polemiği önce Bay Kemal, sonra Bay Bay Kemal ve ardından Bay Bay Happiness oldu. Polemiği özetleyecek olursak Cumhurbaşkanı Erdoğan uzun süre siyasi rakibine Bay Kemal dedi durdu. CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu partisinin grup toplantısında Cüneyt Arkın'ın yer aldığı Hınç filmiyle gönderme yaptı. Ben Kemal geliyorum dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan cevap gecikmedi. Erdoğan Kılıçdaroğlu'na kullanması için yeni bir slogan armağan ettiğini duyurdu. Bay Bay Kemal ifadelerini kullandı. Kılıçdaroğlu ise Erdoğan'a Organize İşler filminin bir sahnesiyle cevap verdi ve Bye Bye Love şarkısının yer aldığı videoyu sosyal medyasında "Ey beşli çeteler, hani bir şarkı vardı" notuyla yayımladı. Şimdi bir sonraki hamleyi bekleyelim. Kavga gürültülü siyaset dünyamızda zeka ve mizaha dayalı bir mücadele izlemek doğrusu keyif veriyor. Bir diğer önemli gelişme ise milyonlarca kişinin merakla beklediği EYT düzenlemesinde son viraja girildi. Kanun teklifi Meclis Plan ve Bütçe Komisyonu'nda görüşülmeye başladı. Düzenleme hayata geçtikten sonra hak sahipleri emeklilik için başvuru yapabilecek. Mersin'de özel bir hastanede bademcik ve geniz eti ameliyatı olan kişi 17 gün sonra hayatını kaybetti. Aile ameliyatta doktorun ihmali olduğunu iddia ederek şikayetçi olurken İl Sağlık Müdürlüğü konuyla ilgili soruşturma başlattı.
Hayat dolu biriydi. Çok hayalleri vardı. Çok. Çok hayallerimiz vardı kardeşimle. Biz daha 5 yaşında babası ölmüştü. 5 yaşındaydı o kardeşim. Ne emeklerle büyüttük biz onu.
Mersin'de özel bir hastanede bademcik ve geniz eti ameliyatı olan kişi 17 gün sonra hayatını kaybetti. Ameliyat olduktan sonra iyileşme sürecinde 5 kez kanaması olduğu ve en son ambulansla kaldırıldığı Mersin Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'nden kendisini ameliyat eden özel hastanenin doktoru tarafından otomobille alınarak ameliyatı yapılan hastaneye götürülüp tekrar müdahale edilen iki çocuk babası Muammer Aydoğdu kısa bir süre sonra hayatını kaybetti.
Aile ameliyatta doktorun ihmali olduğunu belirterek şikayetçi olurken İl Sağlık Müdürlüğü konuyla ilgili soruşturma başlattı.
Kardeşim Almanya'da yaşıyordu. İşte bir müddet önce gelmişti yanıma. Bu genzeti sıkıntısı vardı. Biz de özel bir hastanede bir doktora başvurduk. O da bademcik ameliyatında gerekiyor. Kalp işte rahatsızlığına neden olur, kalp krizine neden olur uykuda demişti. Kardeşim de ameliyata karar verdi. Ameliyattan sonra iyi dediler, her şey normal gitti dediler. Sonra kanama oldu birkaç kez. Hastanede onu işte şeyler yapıldı, lazerle yakıldı falan. Daha sonra üniversiteye kaldırdık. İşte çocuklarımdan aramışlar, doktora ne yapmamız lazım. Buraya ile getirsinler demiş. Sonra ambulans şoförü doktoruyla konuştu. O da kanaması var, şoka girebilir, ben üniversiteye götürmem gerekiyor dedi. Biz üniversiteye yetiştiğimizde, vardığımızda 5 dakika sonra doktor geldi peşimizden. Kendi aracıyla geldi. Hemen işte geldi, kardeşime bak. Şu anda aktif bir kanama yok dedi. Tekrar doktoruyla konuştu, bizle konuştu derken kardeşimi ikna etti. Tekrar işte kendi hastaneme götüreceğim dedi. Panik halinde kardeşimi aldı, dışarı çıkardı, aldı kendi hastanesine götürdü. Kardeşim konuşuyordu, bilinci yerindeydi. Yani kalktı, kalkmasıyla zaten bu sandalyeyi getirdi, aldı hemen dışarıya çıkardı. Kardeşim orada kalsaydı üniversitede belki kesinlikle kurtulacaktı. Çünkü kan verilecekti. Kalbi durmuş diyor, kalp çalıştırılacaktı ama o orada hiçbir şey yokken o hastaneye niye götürüyor? Tamam diyordu, bir işe 5 dakikalık işim var diyordu. Yapacağım, bitecek dedi. Ama oraya gittikten sonra 20 dakika sonra bize ölüm haberini verdi. Kendi yaptığı ameliyatta ihmal vardı. Çünkü 5. kanama bize diyebilirdi, beni açtı, başka hastaneye götürün diyebilirdi. Bunu demedi bize. Demedi, onun ihmali vardı.
Ailenin avukatı Burak Balcı, doktorun ihmali olduğu şüphesiyle suç duyurusunda bulunduklarını bildirdi.
Doktorun ihmaliyle ilgili şüphelerimiz var. Bununla ilgili savcılığa ya özellikle de hastaneye kaldırılma sürecinde kendi özel aracıyla gelip rahmetliyi almasıyla ilgili görüntü kayıtlarını talep ettik. Otopsi zaten yapıldı. Boğaz'da gazlı bezin kaldığına dair bulgular mevcut. Onun dışında geri kalan ayrıntılı ölüm raporunun ve otopsi raporunun çıkması için bekliyoruz.
Mersin İl Sağlık Müdürlüğü'nce şikayetin incelenmesi için Akdeniz İlçe Sağlık Müdürlüğü'nden bir uzman hekimin görevlendirildiği ve konuyla ilgili soruşturmanın devam ettiği açıklandı.
Hatay'ın İskenderun ilçesinde piyasa değeri 2 milyon lira olan 78 kilogram gümrük kaçağı zirkonyum elementi ele geçirildi. Operasyon sonucu iki şüpheli gözaltına alındı.
Hatay'ın İskenderun ilçesinde piyasa değeri 2 milyon lira olan 78 kilogram gümrük kaçağı zirkonyum elementi ele geçirildi. Operasyon sonucu 2 kişi gözaltına alındı. Jandarma Komutanlığı, Jandarma Suç Araştırma Timi JASAT, İskenderun Dumlupınar Mahallesi'ne gümrük kaçağı zirkonyum elementi getirildiği bilgisine ulaştı. Bunun üzerine harekete geçen JASAT ekipleri adresi belirleyerek Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde operasyon yaptı. Operasyonda BU ve HÖ gözaltına alınırken evlerinde yapılan aramada piyasa değeri yaklaşık 2 milyon lira olan 78 kilogram ağırlığında özel fırınlarda oksijenle birleştirilerek zirkonya seramiğine dönüştürülen ve diş kaplama malzemesi olarak kullanılan gümrük kaçağı zirkonyum elementi ele geçirildi. Jandarmaya götürülen şüpheliler hakkında adli işlem başlatıldı.
Mersin'de açıklanan hava kirliliği raporu Mersinlilerin neredeyse yılın her günü kirli hava soluduğunu ortaya çıkardı.
Kirli hava gün sayısı artan ve sınır değerlerin üzerine çıkan Mersin'de uzmanlardan uyarı geldi. Çevre Mühendisleri Odası Mersin Şubesi Başkanı Sinan Can, Mersin'de artan bir hava kirliliğiyle karşı karşıya olunduğunu belirterek bir yılda 35 gün üzerinde kirli gün olmaması gerekirken bizde ise bütün istasyonlarımızda 35 günün üzerinde bir kirlilik gün sayısı olduğu ortaya çıkıyor dedi.
Çünkü artan bir çevre sorunu, çevre kirliliğiyle karşı karşıyayız ve çevre sorunlarının sonucunda da doğrudan canlı yaşamına etki eden bir süreçle karşı karşıya kalıyoruz. Mersin'in 2018 yılından beri Çevre Mühendisleri Odası Mersin Şubesi olarak her yıl Mersin'in hava kirliliği raporunu yayınlıyoruz. Mersin'deki havamız her geçen gün kirlendiğini söyleyebiliriz. Türkiye'de 555 tane hava ölçüm cihazı istasyonu bulunmaktadır.
Evet.
555 tane istasyonun 7 tanesi Mersin'de yer almaktadır. Bu 7 tane istasyonda Hava İzleme Gov.tr denilen bir portal var. Her gün anlık olarak ölçülen değerler var her bir istasyonda. Bunları mikrogram bölü metreküp cinsinden biz görüyoruz. Mesela gelmeden önce baktım, 4 tane 5 tane istasyonda turuncu Noktadayız. Yani 50 mikronun üstünde bir kirleticiye sahibiz şu anda.
Turuncu demek ne demek oluyor burada?
Hava kalitenizi merak ediyorsanız havaizleme.gov.tr sitesine girip oradaki Mersin'e tıkladığınız zaman Mersin'deki istasyonlardan oradan ölçümlerini görebilirler. Neden kirli? Şu yönden kirli. Ulusal ve uluslararası mevzuatlarda hava kirleticileri noktasında sınır değerler vardır. Mesela 50 mikrogram bölü metreküp ise onu aşan ya 24 zaman zarfında aştığın zaman kirli gün sayılmış oluyor. Burada en önemli nokta ise partikül madde 2,5 değeri, yani 2,5 mikronun altında olan kirleticiler.
Evet, evet.
Partikül madde 10 ise 10 mikronun altında olan kirleticilerdir.
Hı hı.
Partikül madde 2,5 değeri geçen seneler ölçülmüyordu.
Hı hı.
Türkiye'de birçok yerinde ölçülmüyor, istasyonlar ölçmüyor. Fakat Mersin'de bu seneden itibaren 4 tane istasyonda bunun ölçüldüğünü görüyoruz.
Hı hı.
Bu değerlerle birlikte değerlendirdiğimiz zaman yılda 35 günün üstünde kirli hava solumamamız gerekiyor. Sağlıklı bir ortamda yaşamamız için. Akdeniz istasyonunda partikül madde 10 301 gün kirli hava solumuşuz. Dünya Sağlık Örgütü verilerine göre ise 358 gün kirli hava solumuşuz.
Hı hı.
Huzurkent'te yer alan istasyonumuzda ise 345 gün ölçüm yapılmış. Dünya Sağlık Örgütü verilerine göre 345 günü 345 günü, ulusal mevzuatımıza göre ise 180 gün kirli hava solumuşuz. İstiklal Caddesi'nde yer alan, hatta yeri de Özgür Çocuk Parkı'nın içerisinde olan istasyonda ise 361 gün ölçüm yapılmış.
Hı hı. Hı hı.
361 günü 361 günü kirli hava solumuşuz. Dünya Sağlık Örgütü sınır değerlerine göre yılın birçok, yani %99'a yakın bir ölçümü kirli hava soluduk.
Hı hı. Hı hı.
Canlı sağlığına, özellikle insan sağlığında kanserojen ve ölümlü vakalara sebep olabilecek kirletici türü.
Hı hı.
Isınmadan kaynaklı ciddi anlamda bir hava kirletici kaynağımız var ve artık ekonomik kriz öyle bir noktaya geldi ki insanlar yakıt almaktan ellerine ne buluyorsa yakmaya başladılar. Bu da hava kirliliğini arttıran sebeplerden birisidir. Şimdi ulaşımdan kaynaklı kirleticiler, tabii bir de sanayi etkenli olan kaynatıcılar.
Sanayi.
Sanayileri, Mersin'de sanayinin etkisini çok fazla görmüyoruz.
Hı hı.
Çünkü baca sayısı az Mersin'de.
Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Vahap Seçer, Büyükşehir Belediyesi Eğitim ve Öğretimi Destekleme Kurs Merkezleri arasında düzenlenen bilgi yarışmasına katılarak öğrencilerin yarışma heyecanına ortak oldu.
Başkan Seçer öğrencilerin yarışma heyecanına ortak oldu.
Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Vahap Seçer, Büyükşehir Belediyesi Eğitim ve Öğretimi Destekleme Kurs Merkezleri arasında düzenlenen bilgi yarışmasına katılarak öğrencilerin yarışma heyecanına ortak oldu. Yarışma öncesi öğrencilere seslenen Başkan Seçer, "Umutlu olun, hayal kurun, geleceğe umutla bakın, birbirinizi sevin, sayın, yardımcı olun, hayatın en güzelliklerini yaşayın" diye konuştu.
Hoş geldiniz. O kadar enerjiniz yüksek, o kadar güzelsiniz ki. Benim de enerjimi yükselttiniz, çalışma şevkimi arttırdınız. Çok teşekkür ediyoruz. Hep böyle olun, umutlu olun, hayal kurun, geleceğe umutla bakın. Birbirinizi sevin, sayın, yardımcı olun. Hayatın en güzelliklerini yaşayın. Sizler adına söyleyeceğim en iyi dilekler bunlar.
Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Vahap Seçer, Büyükşehir Belediyesi Eğitim ve Öğretimi Destekleme Kurs Merkezlerinde eğitim gören LGS öğrencilerine yönelik düzenlenen bilgi yarışmasına katıldı. Etkinlikte Başkan Seçer, kura çekimiyle masaları belirledi, ardından da yarışmacılara tek tek başarılar dileyerek başlangıç zilini çaldı ve bilgi yarışmasını başlattı. Yüzlerce öğrencinin izlediği ve 14 kurs merkezinden 42 yarışmacının katıldığı yarışmanın birincisi Eski Ömerli Şubesi oldu.
Yarışmada kendimden çok stres yapmamı bekliyordum aslında ama yarışmada hiç stres yapmadım. Birbirimizden güç aldık, arkadaşlarımızdan. Bu en önemlisi aslında, birlikte olmak. Son 3'te 3 tane takım kalmıştı, 3 tane şubenin. Ve onlar da gerçekten çok iyi mücadele ettiklerini düşünüyorum. Onlar da kazanabilirlerdi. Mert olmak lazım yani. Şu anda bencilce davranmamamız lazım. Herkes çok güzel mücadele etti. Mutluyuz.
Çok iyi geçti, birinci olduk. Çok heyecanlıydık öncelikle. Fazla zorlamadı. Beraber hep ekip arkadaşlarımızla yaptık. Çok güzeldi.
Mersin İl Sağlık Müdürlüğü ve Akdeniz İlçe Sağlık Müdürlüğü ile geçen yıl protokol imzalayan Akdeniz Belediyesi'nin erken tanı ve tedavide büyük önem taşıyan meme ve kolon kanseri taraması devam ediliyor. Bu hizmetten faydalanan yüzlerce kadından biri olan 3 çocuk annesi Gülcan Sağar, Akdeniz Belediyesi tarafından hayata geçirilen hizmet sayesinde meme kanseri olduğunu öğrendi. Erken tanıyla hastalığın ilerlemesini engelleyen Sağar, gördüğü tedavi sayesinde iyileşme sürecine başladı.
Mersin İl Sağlık Müdürlüğü ve Akdeniz İlçe Sağlık Müdürlüğü ile geçen yıl protokol imzalayan Akdeniz Belediyesi'nin erken tanı ve tedavide büyük önem taşıyan meme ve kolon kanseri taraması devam ediyor. Akdeniz Belediyesi Kadın ve Aile Hizmetleri Müdürlüğü tarafından koordine edilen ve kadın sağlığı açısından büyük önem taşıyan hizmet kapsamında kadınlar servis araçlarıyla kan tahlilleri için Kanser Erken Teşhis Tarama ve Eğitim Merkezi'ne götürülüyor. Merkezde yapılan test ve taramalar sonucu risk grubunda olduğu tespit edilen ve tedavi süreci başlayan kadınların takibi de Kadın ve Aile Hizmetleri Müdürlüğü ekipleri tarafından yapılıyor. Kadınların ücretsiz onkobüs servis hizmetiyle tedavi görecekleri hastanelere ulaşımı sağlanıyor. Bu hizmetten faydalanan yüzlerce kadından biri olan 3 çocuk annesi Gülcan Sağır, Akdeniz Belediyesi tarafından hayata geçirilen hizmet sayesinde meme kanseri olduğunu öğrendi. Erken tanıyla hastalığının ilerlemesi engellenen Sağır, gördüğü tedavi sayesinde iyileşme sürecine başladı.
Akdeniz Belediyesi'nin düzenlediği kanser taramasına gitmiştim. Orada bir tümör olduğunu öğrendim. O süreçte hemen ameliyat oldum. O birinci evrede, yani erken teşhisti, daha yeni başlamıştı. Sonra işte hastaneye gitmiştik. Orada onkobüsün broşürünü gördük. Onu aldık, işte belediyeyi aradık. Sağ olsunlar işte kemoterapi zamanı, radyoloji zamanı. Hep evden alıp işte hastaneye götürüp geri getiriyorlardı bir ay boyunca. Yani çok memnun kaldım. Belediye başkanımıza çok teşekkür ediyorum.
Sağlık İl Müdürlüğü ile birlikte ortak yaptığımız bir proje bu. Beraber bir protokol yaptık. Daha sonrasında da özellikle meme kanseri ve kolon kanseri noktasında Sağlık İl Müdürlüğümüzün Ketem bölgesine hastalarımızı taşıdık. Bu taşıma sonucunda taramalar yapıldı. Hatta bir hastamızı da erken teşhiste yakalayıp tedavisini yaptırdık. Gülcan Hanım bu şekilde hayata tutundu. Bir eczacı olarak ve bir belediye başkanı olarak bu yapılan işleri önemsiyorum. Çünkü böylelikle hastaneye gitmek istemeyen veya tembellik gösteren veya hastalığı kendine yakıştırmayan ama farkında olmadan bu hastalığın daha ucundayken yakalanmış kişileri bu şekilde tarayarak buluyoruz ve onları yeniden hayata tutunduruyoruz. Bu çok önemli. Bunun dışında bir projemiz daha var. Onun da adı Onkobüs. Bu ismi de ben koydurdum projeye. Onkolojinin onkosunu aldık. Otobüsün de son 3 harfini alarak Onkobüs diye adını koyduk. Buradaki olay şu. Kanser hastası olup şehir hastanesinde veya tıp fakültesinde kemoterapi veya diğer tedavilerini almak isteyen hastalarımızın İmkanı olmuyor bazen ve buraya gidiş gelişler zor oluyor. Ve bu hastalar özellikle kemoterapi aldıktan sonra çok yorgun ve rahatsız oluyorlar. Bu hastaları evlerinden alıp hastanelere kadar götürüp kemoterapi sonrasında da geri evlerine bırakıyoruz. Bu hizmeti de Mersin'de ilk kez veren ve şu an tek veren belediyeyiz. Bu da güzel bir proje. Yakında yine Sağlık Müdürlüğü ile yeni bir protokol daha imzalayacağız. Bu da yine aracını, şoförünü, diğer hizmetlerini biz vereceğiz. Evde yaşlı hastalarımıza bakım hizmeti uygulayan Sağlık Müdürlüğümüzle birlikte doktora gidemeyen, sıkıntıları olan raporlu hastalarımızın da evde doktor tarafından tedavi edilip teşhislerinin koyulup reçetelerin yazılması konusunda Sağlık Müdürlüğü'yle yeni bir projeye de yakında imza atacağız. Şimdiden bunun da hayırlı olmasını diliyorum.
Adana'nın Kozan ilçesinde aralarında husumet bulunan iki grup pazarda taşlı sopalı kavga etti. Polis kavgaya karışan 4 zanlıyı gözaltına alırken o anlar cep telefonu kamerasına yansıdı. Olayla ilgili soruşturma sürüyor.
Adana'nın Kozan ilçesinde aralarında husumet bulunan iki grup pazarda taşlı sopalı kavga etti. Polis kavgaya karışan 4 kişiyi gözaltına alırken o anlar cep telefonu kamerasına da yansıdı. Olay Şevkiye Mahallesi'nde kurulan pazarda yaşandı. Pazarda karşılaşan ve aralarında yaralama olayı nedeniyle husumet olan yabancı uyruklu iki grup kavga etti. Taş ve sopalarla birbirlerini kovalayan grup vatandaşları da tedirgin etti. O anlar vatandaşların cep telefonu kamerasına yansırken durum polise bildirildi. Olay yerine gönderilen polis ekipleri kavgayla ilgili 4 kişiyi gözaltına aldı. Olayla ilgili inceleme devam ediyor.
Antalya'nın Manavgat ilçesinde çaldığı motosikleti çalıştıramayınca tamirciye götüren acemi hırsız tamircilerin dikkati sayesinde yakayı ele verdi.
Çalıntı motosikletle yakalanan şahıs polisi görünce gözyaşlarına boğuldu.
Benim ne motoru ne yapıyorsun ya? Abi yemin ederim ya. Arkadaş kişi yemin ederim arkadaş kişi ya. Valla namusuma diyorum ben. Namusuma şerefim abi. Polis, polis. Polis, polis, polis.
Antalya'nın Manavgat ilçesinde çaldığı motosikleti çalıştıramayınca tamirciye götüren acemi hırsız, tamircinin dikkati sayesinde yakayı ele verdi. Sosyal medyada çalınan motosiklet ilanını gören tamirci, tamir için getirilen motosikletin aynı motosiklet olduğunu görünce iş yerine çağırdığı polislerle birlikte hırsızı yakaladı.
Hatay'ın Antakya ilçesi Yeni Sanayi Sitesi'nde bir otoelektrik tamirhanesinde henüz belirlenemeyen bir nedenle yangın çıktı. Sanayi sitesi içerisinde alevlerin 3 tamirhaneye daha sıçradığı yangın Hatay Büyükşehir Belediyesi tarafından söndürüldü.
Hatay'ın Antakya ilçesi Yeni Sanayi sitesinde bir otoelektrik tamirhanesinde henüz belirlenemeyen nedenle yangın çıktı. Sanayi sitesi içerisinde alevlerin 3 tamirhaneye daha sıçradığı yangına Hatay Büyükşehir Belediyesi itfaiye ekiplerince müdahale edildi. 2 saatlik müdahalenin sonunda kontrol altına alınan yangında alevlerin başladığı otoelektrik atölyesi ve rot balans ayar tamirhanesinde bazı araçlar zarar gördü. Diğer iki tamirhanede ise küçük çaplı maddi hasar oluştu.
Bültenimizin sonuna geldik. Günün haberleriyle ajandada görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.